Merhaba çocuklar. Bugün dört rakamını öğreniyoruz. dört rakamına da makarnalarla etkinlik yapacağız. Şimdi bakalım, bu dört rakamı. Kaç rakamıymış? dört. dört rakamımızın şimdi bu çizgilerine gördüğünüz bu makarnalarda böyle sırayla yapıştıracağız. Evet. Şimdi bakın, yine piritimi sürüyorum. Her yerine. Hmm. Şimdi piritle bastırıyorum iyice. Bakın, hiç sırasını geçmedim. Görüyor musunuz bastırarak? Biraz daha süreyim piritimi kuruması. Evet. Bakın, hiç sırayı şaşırmadan dört rakamının çizgisini makarnalarla takip ediyorum. Şimdi buraya birazcık daha pirit sürelim. Hı. Evet. Buraya da yapıştırıyoruz makarnalarımızı. İyice birazcık bastırıyoruz ki yapışsın diye. Şuraya da birazcık sürelim. Hı. Evet. Şimdi bir tane de buraya. Tamam. Bakın. Bakın etkinliğimize. dört rakamında makarna etkinliği yaptık. Siz de evde annenizle, babanızla bunları yapabilirsiniz. Tamam, görüşürüz.